Znamo vrlo dobro kako je to u Beogradu, sve nam je jasno.
Yine bolca hediyelik eşya dükkanını gördünüz. Burada lokantaları gördünüz. Aynı zamanda oteller var. Sağda görüyorsunuz bir tane. Solda yine bir restoranımız var. Şimdi çarşı şurada bitiyormuş gibi görünüyor. Ben daha ileri gideceğim. Biraz daha ileride ne olduğunu bir görelim istiyorum. Sol tarafta böyle peştemaller falan var. Yine burada yemek yiyebileceğiniz restoranlar var. İleride kuleyi görüyorsunuz. Bu kuleyi bu videonun sonunda ayrıca anlatacağım. Çan Kulesi o. Hediyelik eşya dükkanı sağda, solda hemen normal binalar, tarihi gibi görünmeyen binalar ama eski binalar. Burada sağda otopark var. Otoparklar var daha doğrusu. Şuradan tekrar bir göstereyim size. Bakın. Buradan dönelim hadi. Diğer tarafları ayrıca videonun sonunda zaten yani görmemiz gereken yerleri anlatacağım. Onun dışında sıradan sokaklar var.
Capito io, sì, lui era convinto che trova molto meglio il giocatore.